Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu patates salatası tarifi paylaşacağım. 4 orta boy patatesimiz, 1 diş sarımsağımız, 1 tatlı kaşığı toz biberimiz, 2 yemek kaşığı tereyağımız, 1 kase yoğurdumuz var arkadaşlar. Patateslerimizi küp küp doğrayıp tenceremizin içine alıyorum. İçine 2 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyorum. Bunları iyice haşlıyorum. Suyunu süzdükten sonra 1 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Tereyağımla patatesimi iyice eziyorum arkadaşlar. Patatesim çok güzel çıktı. Hemen dağılıverdi. Tam haşlamalık bir patatesmiş. İyice harmanlıyoruz arkadaşlar. Evet. Ben bir yandan kullanacağım kabımı şöyle bir ıslatıyorum arkadaşlar. Servis yaparken daha kolay çıkıyor kaptan patates. Bilginiz olsun. Ben borcam kullandım. Borcamıma şöyle bir su gösterdim ve döktüm. Kurulamanıza gerek yok. Az bir miktarda su olunca dibinde çok kolay servis yapılıyor. Patateslerimi eşit bir şekilde zemine yayalım. Biraz daha ekliyorum. Kaşığınızın tersiyle eşit bir şekilde yayalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Patatesim zaten ezerken bayağı soğudu. Evet, bu şekilde hazırladık zemini. İsterseniz tekli sunumlara da yapabilirsiniz. Böyle güzel kaseleriniz varsa. Hatta benim 2 tane arttı. Size onu da göstereceğim videonun sonuna doğru. Bir kase yoğurdumun içine bir diş sarımsağımı ince tarafıyla rendeliyorum. Bunları iyice çırpalım. Pürüzsüz kalana kadar iyice yoğurdumuzu çırpalım arkadaşlar. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha katı, daha güzel durur. Yoğurdumuzu eşit bir şekilde dökelim.
Evet. Yoğurdun içine tuz katabilirsiniz ama ben çok tuz kullanma taraftarı olmadığım için yoğurdun içine de eklemedim ama isteğe bağlı katabilirsiniz. Patatesime zaten haşlanırken kattığım için yine katmadım. Gayet hafif bir tatlı. Hem yapımı da çok kolay. Bir gece önceden de yapabilirsiniz. Misafirleriniz gelecekse daha kolay olur sizin için. Lezzetli, hafif bir salata. Bir de benden izleyin istedim. Umarım beğenirsiniz bu videomu da. Evet. Bir yandan tereyağımı aygazı getirelim. Evet. Tereyağımız 2 yemek kaşığı. Sıvı yağ kullanmadım arkadaşlar. Tereyağımız iyice eriyince bir tatlı kaşığı toz biberimi ekliyorum. Kırmızı toz biberimi tepeleme. Bunu ekleyince hemen aygazımı kapatacağım. Çünkü yağımız iyice kızgın olduğu için yanmasını istemiyorum. Yanınca kötü bir görüntü oluyor arkadaşlar. Hemen kararmaya gidiyor. Aygazı kapattım. Eliniz yanmasın bir tutacakla. Evet. Bu tutacakları kendim yaptım arkadaşlar. Eskiden annelerimiz ne çok vardı örgü tutacaklar. Ben de bir iki tane işleyip kullanıyorum. Evet. Şöyle bir yağımızın sıcaklığı gittikten sonra her yerine eşit gelecek şekilde yağımızı dökelim arkadaşlar. Tereyağı olduğu için hafiftir. Evet. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya da az bir şey dökeyim. Ben iki tane de şöyle malzemem arttı. Şöyle kaplara koydum. Siz böyle kaplarınız varsa fazladan yapabilirsiniz. Tek sunumluk güzel olur. Servisle uğraşmazsınız. Bir miktar yine yoğurt ekliyorum. Hafif yine yağ gezdiriyorum üstüne arkadaşlar. İsteğe bağlı olarak nane ekleyebilirsiniz üstüne.
Evet. Böyle de güzel olur servis. Size de bir fikir olsun diye göstermek istedim. Arkadaşlar salatamız hazır. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.